Şu an bir teknoloji tırındayız. Tırımız e, Bilgi Teknolojileri Kurumu, Erişim Sağlayıcılar Birliği ve B T'ler ortaklığıyla kuruldu. Tırımızın amacı seksen bir ilimizi gezip e, çocuklarımıza internetin güvenli ve bilinçli kullanımı hakkında eğitim vermek, onları bu internet ortamında bilinçlendirmek, e, siber zorbalığa karşı onu bilgilendirmek. Onun dışında bunu tırımızda e, teknolojik bazı cihazlarımız var. Onlara oyun yoluyla da bunu öğretiyoruz. İnterneti nasıl güvenli kullanmaları hakkında. Onlara teknoloji hakkında bilgiler veriyoruz. Çocuklar, herkes beni dinliyor mu? İnsan vücudu iletken. Aslında biz size burada bunu göstermeye çalışıyoruz. Şimdi çocuklar, burada bir akım var. Çok ufak bir akım var. Siz bu çividen tuttuğunuz zaman, bu çivi de aslında ne biliyor musunuz? Hani evlerimizde ışığı açıp kapattığımız, bakın orada da anahtarlar var ya. Burada bu gördün mü? Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bir dakika sırayla deneyin. Buraya anlatalım değil mi? Çocuklar, daha önce havada duran bir lamba gördünüz mü? Yani uçan lamba. Dokunmuyoruz. Şimdi bu manyetik alan sayesinde bu lambamız havada durabiliyor.
Evet çocuklar. Hadi bakayım, yaklaştır bakalım elini.
Ana! Ha görmüş. Oh. Ha. Dur bir şey çalacağım.
Çocuklar, şimdi şöyle şuraya bakın, şu kırmızı çivi kadar gerçekte olan bir kanyona göndereceğiz arkadaşımızı sırayla.
Müzik yapacağım. Müzik. Suyunu çıkardınız.
Gel böyle ben.
Hocam herkes yapalım lütfen.
Sırayla yapacağız.
Lan lan var.
Sola doğru dön, sola doğru.
Hıyarlar niye?
Sol. Böyle.
Ben bu oyunu tırmanmaya çalışıyorum böyle kazan.
Tırmanmaya çalışıyorsun.
Geçtim o.
Heh. Gel.
Hocam peki atlayabiliyor muyuz?
Gel şimdi yukarı bak. Sol aşağı bak.
Hocam atalım onu.
Yürü istersen biraz. Yürü. Tamam, atmıyorum. Sen keyfini çıkar.
Hadi bakalım.
Tamam. Sağ aşağı bak. Gel sen. Ne kadar güzelsin ya.
Pacemaker.
Buradan atalım.
Hocam ben aşağı. Şuna bak, şuna. Şu göbeğe bak ya. Kes ya.